Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda dediğim gibi bu videoda yeni konu işlemeyeceğim. Daha önce işlediğimiz konularla ilgili genel sorular çözeceğiz. yirmi tane. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Soru bir. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç görüntülenecektir? Bakalım. Include'u girmiş. Using namespace. Main'e geldik. Tamam. Int num on bir. on bir sayısını num değişkenine atadık. Tamam. Bir de int sonucumuz varmış. Tamam. Sonuç eşittir num on bir'di. on birin ikiye göre modu. on birin ikiye göre modu kaç? bir. Yani sonuç değişkenimiz artık bir. Daha sonra cout'ta sonucu yazdırıyor. Yani bir. Şurada return sıfır görünce aklınız karışmasın arkadaşlar. Bir sonraki videoda zaten return sıfır yazacağım sürekli. Biz cin x yazıyorduk. Videonun en sonunda. Programı çalıştırdığımızda bir karakter girip enter'a basınca program kapanıyordu. Ama return sıfır yaptığımız zaman karakter girer girmez program kapanıyor. Biz de diğer videolarda return sıfırı kullanacağız. Sonuç bir dedik, devam edelim. Klavyeden gelen bir sayısal değeri elli ile çarparak sonucu görüntülemek istiyoruz. Aşağıdaki programlardan sadece biri bu amaca yönelik olarak doğru çalışacaktır. Doğru çalışacak C plus plus programı hangisi olabilir? Şimdi ilk önce bu şıkka bakalım. Main'e gelmiş. Buralar doğru. Int sayı değişkeni tanımlamış. Tamam. Cout sayı giriniz. Doğru. Cin sayı. Tamam. Cout sonuç yazdırmış ama neyi yazdırmış? Sadece sayı yazdırmış. Halbuki program bizden ne istiyor? Girilen sayısal değeri elli ile çarpmayı istiyor. Tamam. Bu şıkkımız değil. Buraya gelelim. Burada zaten int sayı diye bir değişken tanımlamamış. Bu şık direkt gitti. Buraya geliyoruz. Int main. Int sayı demiş. Cout sayı giriniz. Cin sayı. Bakın programda olmasını istediği şey elli ile çarpmak. Burada yapılmış. Sayı eşittir sayı çarpı elli. Ardından cout verilmiş. Cevabımız bu. Devam ediyoruz. Aşağıdaki sayı isimli değişken ne tür bir değişkendir? Bakalım. Bunu daha sonraki derslerde işleyecektim ama çok kolay zaten. Eğer main'in iç tarafındaysa yerel oluyor. Main'in dışındaysa küresel oluyor. Bakıyoruz, main'in dışında mı sayı değişkenimiz? Evet. Küresel. Tamam. Devam ediyoruz. Aşağıdaki programı inceleyiniz. Bu program çalıştırıldığında hangi sonuçlar elde edilir? Bakalım. Sayı değişkenimiz yine küresel ve beşmiş. Tamam. Main'e geldik. Cout'ta sayı değeri bir sayı. Sayımız kaçtı? beş. Yani sayı değeri bir, beş. Sayı değeri bir, beşe eşit. Tamam, devam edelim. Geldik cout. Sayı değeri iki, sayı çarpı beşe eşit. Sayı değerimiz beşti. beş kere beş yirmi beş. Yani burası. Sayı değeri bir beş, sayı değeri iki yirmi beş. Tamam, devam edelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Bakalım. Double sayı bir üç nokta bir, yani tam sayı değilmiş. Double sayı iki bir nokta üç, o da tam sayı değilmiş. Main'imize girelim. Int toplam. Toplam değişkenimiz tam sayıymış. Integer. Tamam. Toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. Toplayalım. üç nokta bir artı bir nokta üç dört nokta dört yapar. Devam edelim. Cout sonuç toplam. Toplam değişkenini yazdırıyor. Ama nasıl yazdıracak? Tam sayı olarak. dört nokta dört değil de dört yazacak. Neden? Çünkü toplam değişkenimiz bir integer, tam sayı. Devam edelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Sayımız bir. Sağ tarafında artma oluyor. İlk önce aynı kalacak. Bir sonraki işlemlerde sayı kullanılırsa artacaktı, söylemiştim. Eğer solda olsaydı hemen arttıracaktık. Sağda olduğu için aynısını yazıyoruz önce. Yani bir. Devam edelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Bakın az önce dediğim gibi sayı değişkenimiz bire eşit. Eksi eksi sayı sol tarafta olduğu için hemen azaltıyoruz. sıfır. Devam edelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Sayımız bir. bir arttırdık, iki yazıyoruz. Aşağıdaki ifadeyi inceleyiniz. Bu ifadenin anlamını bulunuz. Bakıyoruz. Sayı bir büyüktür sıfırdan ve şu işaretler V demekti. Sayı bir büyüktür sıfırdan ve sayı iki büyüktür sıfırdan. Yani bu ne demek? Sayı bir ve sayı iki pozitif demek. C plus plus'ta kullanılan eşittir eşittir işleci aşağıdakilerden hangisidir? Atama işlemi ne demekti arkadaşlar? Tek bir tane eşittir ifadesi. Bu eşit işleci demek. Tamam. Bir sonrakine geçelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç görüntülenecektir? Bakalım. Sayımız yüz. Tamam. If'e geldik. Sayı ondan küçükse koşul doğru yazsın. Sonra tebrikler yazsın. Ama bakın şurada ince bir ayrıntı var. If'ten sonra süslü parantez açmamış. Yani if'ten sonraki şu cout koşul doğru yazısı If, if deyimine ait. Tamam. Ama cout tebrikler tamamen if'ten bağımsız. Yani ne olacak? Sayı değişkenimiz yüzdü. Ondan küçük mü? Hayır. Koşul doğruya atlayacak. Cout tebrikleri çalıştıracak. Neden? Paranteze alınmamış çünkü. Tebrikler. Devam ediyoruz. Aşağıdaki C programında bir satır hatalı kaydedilmiştir. Söz konusu satır hangisidir? Bakıyoruz. dört demiş. dördüncü satıra bakalım. Int sayı noktalı virgül. Bir hata yok. dokuza bakalım. If sayı büyüktür sıfırdan parantez kapatmış. Burada da bir hata yok. on bire bakalım. Else if. Bakın burada else if'i birleşik yazmış. Halbuki ayrı olması gerekiyordu. on bir. Tamam. Aşağıdaki program hangi görevi yerine getirir? Bakalım. Int i tanımlanmış. For i birden i küçük eşit on olana kadar i'yi bir arttır ve bunu yaz. Yani sıfır ile on bir arasındaki tam sayıları görüntüler. Neden? Çünkü on da dahil. Tamam. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Bakalım. Sayımız otuz beş denilmiş en başta. Ne diyor bize? If sayı ondan büyük ve ve sayı yirmiden küçükse sonuç bir yazdır. Hayır, sayımız otuz beş. Bu if'i geçtik. Else if sayı yirmiden büyük mü? Evet. Ve sayı otuzdan küçükse hayır. Sonuç ikiyi de geçtik. Else if aksi takdirde sayı otuzdan büyükse evet, sayımız otuz beşti. Ve sayı kırktan küçükse evet, hem otuzdan büyük hem kırktan küçük. O zaman siyah sonuç üçü yazdır. Tamam. Devam ediyoruz. Aşağıdaki program çalıştırıldığında nasıl bir sonuç görüntülenir? Sayıyı tanımladı. For sayı birden sayı eşittir on, sayıyı arttır. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey olursa sonsuz döngüye girilir. Bu ne demek? Bakın burada başlangıç değerini belirtmiş ama burada başlangıç değerini belirtmemiş. Yani sayı birden başlayacak. Bu sonsuz kere sayıyı arttıra arttıra yazacak. Yani sonsuz döngüye girecek. Ama şurada sayı küçük eşit on deseydi veya sayı büyük eşit on deseydi o zaman bir hata olmazdı. Devam edelim. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? Sayı değişkenimi tanı-, tanımlamış. Toplam değişkenini tanımlamış. For sayı birden küçük eşit dört olana kadar sayıyı her döngü başında iki adet arttır. Tamam. Ardından toplam eşittir toplam artı sayı. Ardından sayı değişkenini toplama et-, ekle ve toplamı yazdır. Şimdi sayımız bir. Bir kere bir sayımız olsun. bir oldu. Tamam.
Geldi. Top, yeni toplamımız bir artık. Sonra iki arttırdı. Ne oldu? üç. Döngünün başına geldi. üç küçük eşit dörtten mi? Evet. üç dörtten küçüktür. Sayımız üç. Toplamı üç ekledi. Ne oldu toplamımız? dört oldu. Tamam. Sayımız üçtü. üçe iki ekledi, beş. beş dörtten küçük veya eşit mi? Hayır. Döngüyü geçecek. Toplam değişkenimiz dört demiştik. dört. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç elde edilir? İ'mizi sıfır olarak vermiş. Tamam. Do, do while döngüsü arkadaşlar. Cout i'yi arttır. Bakıyoruz. Do'nun anlamı neydi do while döngüsünde? Döngünün içine bir kere ister döngü yanlış olsun ister doğru olsun bir kere kesin girecek. Girsin. sıfır girsin buraya. Cout i artı artı yazacak. Ne yazacak buraya? İlk çıktısı ne olacak? sıfır olacak. Neden? Artı artılar sağ tarafta çünkü. sıfır yazdı. Geldi buraya while i sıfırdan küçük olduğu sürece döngü devam etsin. İ sıfırdan küçük mü? Hayır, küçük değil. O zaman sadece sıfır yazacak. Tamam. Aşağıdaki programda bir hata bulunmaktadır diyor. Bu hatayı bulunuz. Bakalım. Include iostream using namespace std int i int main. Tamam. Süslü parantezi açmış. For i birden i küçük yüz olana kadar j'yi arttır. J ne arkadaşlar? Burada j diye bir değişken tanımlamamış mı? Hayır. O zaman for kısmında bir hata var. Devam edelim. Program çalıştırıldığında nasıl bir sonuç görüntülenir? Sayıyı tanımlamış. N eşittir sıfır demiş ve döngüye geldik. While n sayıya eşit olmayana dek n'imiz kaçtı? sıfır. Cout sayıyı arttır. Şimdi burada ne görüntülenir arkadaşlar? Hiçbir şey görüntülenmez. Çok kolay. Sıfırdı çünkü. Sıfıra eşit olmayana dek bakıyor. Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Nasıl bir sonuç görüntülenir bu program çalıştırıldığında? İ'miz beş. Sonumuz i'miz tanımlanıyor. Sonumuz beş. Döngüye geldi for. İ sıfırdan i küçük eşit son. Yani beş olanı dek. İ sıfırdan beş olana dek i'yi arttır. Arttıralım. Ama eğer üç olursa üçü atla. Ve sonra i'leri yaz. Ne olacak şimdi? sıfır yazacak. bir yazacak. iki yazacak. üç yazacak mı? Hayır. Niye? If diyor. Eğer sayı üç olursa continue. Bir önceki videoda anlatmıştım. Bu if'in içindeki sayıya atla demek. O zaman sıfır, bir, iki ve dört, beş.
Evet arkadaşlar, umarım bu yirmi adet soruyla çözümle bir önceki konuları iyice pekiştirmişsinizdir. Bundan sonraki konular, bundan sonraki konularda